Bu öyle bir insanlık mücadelesi ki gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer iman etmişseniz üstün olan sizlersiniz buyuran yüce kitabımız, barış yolunda bu kutlu askere, İslam'ın son ordusuna, kahraman neferlerimize umut oluyor. Onları yeryüzü mazlumlarının duasına mazhar kılıyor. Şair bu hususu ne kadar da güzel ifade ediyor. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galibet, çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Han eləyən şiddəti Türkün, dünyanı kökündən qoparan qeyrəti Türkün.